Şimdi El Cabir onu birinci gün daha açılışta geçirdi biliyorsun. Ben onu o zaman şey diye değerlendirmiştim. Yani birinci dakikada golü attı, aslında yanlış yaptı. Çünkü bütün dikkat fosil yakıtlara gidecek. Ama galiba aslında istediği de buymuş. Yani ben hiç beklemediğim bir şekilde COP başkanının fosil yakıtları oynadığını görüyorum. Yani bunu nasıl yorumlamak lazım? Belki onu da tartışırız ama yani herhalde Birleşik Arap Emirlikleri'nin diğer petrol üreticisi ülkelerden farklı olarak hani burada Dubai'de de gördüğümüz gibi kendine yepyeni bir imaj çizmeye çalışması, bir turizm, ticaret ülkesi olma falan gibi. Hani ve şöyle bir gerçeklik var. Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrol rezervleri Suudi Arabistan ya da Irak kadar değil. Yani iki bin ellide falan bitiyor aslında. En geç iki bin yetmişe kadar yetecek rezervi var. Dolayısıyla belki bu yüzden de Birleşik Arap Emirlikleri gerçekten kendine hani Körfez bölgesinde yeni bir üstünlük de sağlamak için fosil yakıtlar üstüne oynuyor. Zaten kömür diye bir dertleri yok. Dolayısıyla ben hani o ilk günden kayıp zararı geçirmesini başta böyle yanlışmış gibi değerlendirmiştim ama bilerek yaptığı anlaşılıyor. Onu gündemden düşürdü böylece. Yani kayıp zararı kimse konuşmuyor. Kayıp ve zarar fonunda biriken miktar galiba işte yedi yüz elli yedi yüz yetmiş öyle bir şey milyon dolar ama aslında ihtiyaç duyulan para yılda dört yüz milyar dolar. Dolayısıyla hani binde bir civarında bir toplanmış durumda. Bunun çok fazla ciddiye alınacak bir tarafı, toplanan paranın ciddiye alınacak bir tarafı yok. Ama sonuçta bu sembolik de bir zaferdi. Hani bu fonun kurulmuş olması ve para toplanmış olması, çalışmaya başlaması önemliydi. Şu anda zaten henüz adaptasyon fonunu iki katına çıkarma hedefi var. Bu gerçekleşmiş değil. İşte Yeşil İklim Fonu'nda yüz milyar dolar toplanmış değil. Hani kimsenin yakın zamanda kayıp ve zarar fonuna daha fazla bir para aktarmasını ben pek beklemiyorum. Ama hani çalışmaya başlamış olması önemli. Bir de şu önemli. Önümüzdeki yıl mesela bir büyük felaket olduğunda bu fon oraya kullanılır da işe yaradığı görülürse, işte Pakistan'daki sel gibi bir durumda, o zaman işler biraz değişebilir ama bunu yaşayarak göreceğiz.